Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Oynuyoruz. Sesim biraz kötü gelebilir. Çok açtık, boğazım ağrıyor çünkü. Sesim gelmeyebilir. Biraz boğazım ağrıyor çünkü. Yani onun için söyleyeyim. Kendim yani kim oynuyor bakın. Her zamanki gibi ben oynuyorum. Oyunu başka kim oldu? Maalesef böyle. Kanalımda hiç kimse yok. Şu, şu yüz abonem mi? Şey, çekelim arkadaşlar. Yani çok kayıp ya.
Oi, love, a word.
Evet.
I hate authority.
Of course, yeah, it's completely awful.
You ever been to South London? Richmond?
yüz abone oluyorum.
No shit.
Bye, love.
Ne olursunuz ya?
See ya.
Allah rızası için.
I've got a class coming up in five minutes.
Arkadaşlar ya G T A San Andreas çok kayıp şeyler. Buraya bakın dişim başlangıç diyeymiş. Sonra Allah kırdım. Şöyle gidelim, bir soru açık. Burası da G T A San Andreas.
G T A yüklüyor lan yine.
Hayır, G T A San Andreas oynuyorum. Ne yapayım? Hadi. Heh. Hmm, şöyle. Hmm, biraz biraz sesimi duymuyorsunuz. Onu biliyorum bazen konuştuğumda. Ondan haberlere biraz yakınım. Yani şu an bir video izliyorum. Ben değilim.
Oğlum telefonda neden böyle? Bir San Andreas. Anlamadım. Ay şaka yaptım oyun. Allah. <laughs> Oh. Öfke. Bunsuz yaşayamam. Ee, şöyle. Hayır, hayır, dayanabilirsin. Benim bisikletim dayanır diyerken dayan. Dedeysem dayanır. Ben çok kayıp. Vın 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 nan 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 nan. Nan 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 nan. Benim bisikletimi Türkiye'yi yakar. İşte budur. İşte budur arkadaşlar. Biraz enerjik olmaya başladım. Nasıl olur? Geri dönek.
Cankılıç bir telefonu versene, anayı arayacağım.
Arkadaşlar görüşürüz. Olmuş doktor olmuş.
Gel.
Hadi görüşürüz. Bay bay.